Hafta 5 günlükken yatırdım. Tedavisini yaptım Mihrap'ın. 4 hafta 4 günlükken doğumunu gerçekleştirdim. Sağlıklı bir şekilde, canlı bir şekilde. Yeni doğan yoğun bakımda takip ettik. Çocuğumuz doğduğu zaman 700 gram civarındaydı. Şu anda kilosu 3 ayda 2-200 olmuş durumda. Gelişimi gayet iyi. Kontrolleri yapılıyor. Gayet güzel. Şu anda Hatay bölgesinin en küçük yaşayan çocuğu. Nadir bir durumdur. Bebekler, 700 gram civarındaki bebekler çok surveyleri olmayıp yaşamaları çok söz konusu olmuyor. Yaşasalar bile ağır sekelli olaraktan yaşayabiliyorlar. Ama çocuğumuz maşallah gayet sağlıklı. Bu hem kadın doğumun bir başarısı ve aynı zamanda yeni doğanın bir başarısı. 24 hafta altında yaşayan çocuk bildirilmemiş. Bizim bebekte 24 hafta 4 gün olarak dünyaya geldi. Dediğim gibi Hatay bölgesinde böyle bir doğum yok. Yani böyle bir yaşayan bir çocuk yok. Şu an 2 kilo 200 gram ve artık anne yanında takipleri yapılmakta.
Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı
Kontrolleri yapılıyor. Gayet güzel. Şu anda Hatay bölgesinin en küçük yaşayan çocuğu. Belki hani Türkiye'de de sıraya girecek durumda.
Unutma.